Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan selamlar arkadaşlar. Hepinizi buradan selamlarla, sevgilerle karşılıyoruz. Evet arkadaşlar, <laughs> Karadeniz Üretimhanesi olarak arkadaşlar çıktığımız bu yolda show ve Japones maceramızda şu anda Japoneslerimizden zaten tam başarıyı almıştık. Şu anda Japoneslerimizi dinlenmeye aldık. Ama show jumbolarımız gerçekten bize hiç beklemediğimiz hızla gerçekten bayağı bir güzel işler verdi. Şu anda bildiğiniz gibi benim 3 tane değerli, yani 3 tane ne diyeyim ben size, gerçekten yavrularını 750 lirayla 1500 lirasının arasında satabileceğim, öyle yavrular atabilecek kuşlarımız, 3 çiftimiz var. Bir tane biliyorsunuz yeşil çiftimizle yine su yeşili erkeğimiz, yeşil dişimizle su yeşili erkeğimiz. Mavi dişimizle yine aynı şekilde böyle su yeşili gibi erkeğimiz var. Bir de Daniel'imizde biliyorsunuz su yeşili dişimiz var. Şu anda arkadaşlar şöyle gösterebilirsem bunu bozmadan. Şöyle Daniel'imiz zaten gördüğünüz gibi şu anda hala beklemede. Çiftleştiler mi bilmiyorum çünkü takip edemiyorum. Akşamları geliyorum sadece. Ama gördüğünüz gibi dişisi arkadaşlar şu anda yuvanın içinde. Şimdi arka kameraya geçip diğer şovlarımızı göstereceğim. Şu an 6 yumurta var, 5'i dolu ve hala çiftleşmeye devam ediyorlar. Gerçekten bu büyük bir şans. Çünkü normalde show jumbolar diğer normal muhabbet kuşlarına göre nazlı olurlar ve daha az yumurtlarlar arkadaşlar ve doluluk oranı daha az olur. Ama bu bizim tamamen şansımız, yani ne diyeyim, temiz kalpliliğimiz diyelim yani. Gerçekten güzel bazı şeyleri başardık. Şimdi arka kameraya geçip size onları göstereceğim. Kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Instagram hesabımızı da takip ederseniz bizleri çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdi arka kameraya geçelim. Evet arkadaşlar, bu çiftimizin videosunu atmıştım size. 2500 liraya bizim kurduğumuz çiftimiz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi benim size öğrettiğim taktikten, hatta şu anda altısı da dolu. Gördüğümüz gibi altısı da yumurtanın bembeyaz arkadaşlar. Şu anda 6 yumurtamız da dolu. Yani bu normalde show jumbolarda arkadaşlar nadir görebileceğimiz bir şey. Ama bizim dediğim gibi şansımıza bayağı güzel oldu. Bu çiftimizi zaten biliyorsunuz. Şöyle göstereyim arkadaşlar tekrar. Yani bu çiftimiz gerçekten bayağı güzel yavrular gelecek. Çünkü şimdi ben size bir şovdan aldığım, bu erkekten aldığım bir yavruyu göstereceğim size. Tabii yani şu anda o dişisi yok. Normal bu Daniel'in su yeşili gibi ince bir dişiyle verdiği yavru arkadaşlar, bakın bu erkeğimizin şu yavru. Bakın. Şimdi bu yavruyu ben başka birinden almaya kalksam benden isteyecekleri fiyat arkadaşlar 750 lirayla 1000 lira arasında arkadaşlar. Bakın bu erkeğimiz. Şu anda bu erkeğimiz daha arkadaşlar 4 aylık. Yani tüy kalınlığını ve tüyün güzelliğini görüyorsunuz.
Bakın. Şuna bir bak diyor ya <laughs> şair. Aynı o şekilde. Bu erkeğimiz arkadaşlar şu anda benim show jumbolarım gibi olacak. Yani 1-2 ay sonra, 3 ay sonra tüyleri patladıktan sonra bayağı iyi olacak. Ve şimdi dişisini değiştirdik. Dişisi artık o kuşun daha kaliteli. Yani siz atacağı artık show jumbo'yu yani tahmin edin yani. Gördüğünüz gibi buradaki dişimizi bak bu erkekle eşlediğimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar nasıl kuşlar atıyor? Yine göstereyim size hemen buradan. Buradaki mavi gibi arkadaşlar. Şuradan mavi kuşumuz neredesin lan sen? Gel buraya. Mavi nerede lan? Heh, şurada. Bakın bu mavi de burada arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi Show Jumbo'da kan çok önemli arkadaşlar. Yani şimdi bu kuş da ortalama 500-600 lira edecek bir muhabbet kuşu. Bu da aynı şekilde daha 3-4 aylık kafa tüylerini görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Show Jumbo'da satın alırken yaptıkları üç kağıtçılıktan ben size göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu kuşu dışarıdan bir yakalayabilirsem. Dışarıdan çekim yaptığınızda daha deminki gibi görünüyor. Ama bu şekilde elinize alıp bu şekilde yaklaştırdıklarında arkadaşlar al sana 1000 liralık show jumbo. Bakın. Gördünüz mü? Show jumbocular çoğu abilerimiz bu şekilde ellerine alırlar dikkat ederseniz. Kuşu kesinlikle uzaktan çekmezler. Siz kuşu böyle fişek gibi bir şey beklersiniz ama geldiğinizde size bu şekilde gelir. Yani 400-500 liraya hani böyle internette şey yazanlar var. Ben mesela show jumbo yavruyu işte yazıyorum 500-600. Abi 300 liraya da show jumbo var. Kardeşim 300 liraya jumbo bile kalmadı. Yani maalesef. Yani anlatabiliyor muyum? Mesela bu kuşu benim 2000 liraya aldığıma bir arkadaşımız mesela hani demiş ki ya neredeyse ben de alayım. Hani şöyle böyle demiş. Ama bu arkadaş şöyle söyleyeyim. Bunu benim yani gerçekten beni çok seven bir insan. Ben de onu çok severim. Burak Çetinkaya adlı bir abimden aldım ben bu kuşu arkadaşlar. Bu kuş PT9 bilezikli. Şu anda rahatsız etmek istemiyorum. O yüzden bileziğini falan göstermeyeceğim. Kimse bana da inanmak zorunda değil zaten. Ama müsait bir zamanda ileride eşten ayırdığımda falan gösteririm. Şimdi bu hayvanın kafa kalitesiyle daha deminki 400-500 liralık bu kafa kalitesini karşılaştıramazsınız zaten. Şimdi bu kuş 2000 lira, o 500 lira. İlla ki yani arasında fark olacak. Bakın bu da show jumbo. Ya bu da bizim kuşumuz. Yani ben sizin kuşlarınızı veya o 300-400 liraya aldığınız kuşları kötülemiyorum. Bak bende de var. Ama yani bu şöyle söyleyeyim size. Şimdi hani bazı arkadaşlara fiyatlar fazla <laughs> geldiği için, yani bu işleri gerçekten bilmedikleri için ben bu söylediklerim ona, yani normal insanlara değil. Şimdi Japones kuşların piyasası belli arkadaşlar. Bir Japones DF'yi 300 lirayla 550 arasında alabilirsiniz.
Yani bu Japones'te de ne vardır? Tepe tam olur, kanat tam olur. Anlatabildim mi? O şekilde bu kuşları 300, yani 300 biraz ucuz olur da DF için 350 ile 550 lira arasında alabilirsiniz. Yani ama şovu ben istersen bu şovu 1000 liraya satarım, istersen 3 milyara satarım, istersen 500 liraya satarım. Yani şovda bu şekilde bir serbest piyasa var. Kuşlarımıza mama verdik arkadaşlar tekrar. Zaten haftada 2 gün mama veriyoruz. Bir sebzeli bir de refarm arkadaşlar, kür şeklinde haftalık. Onu soranlar da olmuş. Ben onu bu şekilde göstereyim. Bakın isteyen olursa videoyu durdurup kendine yazabilir arkadaşlar bunu. Bu şekilde göstereyim. Buradan videoyu durdurabilirsiniz. Bakın benim kullandığım set bu şekilde arkadaşlar. Mamaları Refarm set, bu koksidiyoz, bu kanlı ishal arkadaşlar. Burada kanlı ishali engelliyoruz. Peşine ilaç verdiğimiz için probiyotik geçiyoruz. Burada normal mama sebze veriyoruz. Çünkü burada hayvanları dinlendiriyoruz bu şeyde. Çünkü ne yaptık? Ağır bir ilaç verdik. Koksidiyoz verdik. Bu Refarm sette arkadaşlar Akyol'da bulabilirsiniz bunu. Refarm üçlü set. Karaciğer, işte ondan sonra prebiyotik, probiyotik. Yani karışık bayağı bir şey var bunun içinde. Ekstra bir de koksidiyoz, yani kanlı ishal dediğimiz gibi. Ondan sonra buraya geliyoruz. Bir hafta geçiyor. Tekrar ekol ilacı geçiyoruz. Ekol ilacımızdan sonra arkadaşlar Tolyemin Forte karaciğer için geçiyoruz. Ondan sonra probiyotik verip mama sebze verip dinlendiriyoruz. Ondan sonra tekrar yine taze suyla bu kez ne yapıyoruz? Refarm set ve sarımsaklı su. Bu sarımsaklı su herkesin böyle yani şey ilan ettiği sirkeli sudan daha iyi. Sarımsaklı su arkadaşlar doğal antibiyotiktir. Bunu kendiniz bile içebilirsiniz yani. Bu şekilde devam ediyoruz. Refarm geçiyoruz. Zaten ay bitiyor farkındaysanız artık aralığa geçiyor. Aralıktan sonra da yine aynı şekilde devam ediyor. Bir de orada görmediğiniz sizin ne var arkadaşlar? Sedekol var. Sedekol de bu tüy yapısı, tüy parlaklığı, tekrar karaciğer, işte ne diyeyim ben size, kansızlık ve kas şeylerini, yani muhabbet kuşlarındaki bu kasları güçlendirmeye yarıyor. Benim bu şekilde bir takvimim var. Ben bunu şey yapıyorum arkadaşlar. Yani uyguluyorum. Siz de istediğinizi uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar diğer şovumuzu da gösterelim. Bir şovumuzun dediğim gibi o şekilde. Bir tane de burada bu çift de bize nereden baksan yine aynı şekilde 2000 liraya geldi sayılır yani. Dişisi de yine aynı şekilde biz bunu ayrı aldık. Dişisini görüyorsunuz arkadaşlar, gözleri görünmez. Yine aynı şekilde bizim Daniel gibi ama Daniel gibi kafası yok. Dişiler de zaten kafa açtı mı arkadaşlar? Herkes ağzını 3,5-4 milyardan açıyor. Yani kimse size maalesef şey yapmaz ama bu kuşun kanı gayet güzel. Zaten oğlumuzu da biliyorsunuz, bu bizim kendi oğlumuz. Bu oğlumuzun da yukarıdaki de zaten yine aynı şekilde kanlarından. Bu şovlarla Daniel'lerin arasında arkadaşlar 1000 lira 1500 lira oynuyor. Bunun oynamasının sebebi de zaten daha demin anlattığımız gibi cüssesi ve tüy yapısı.
Yani bizim kuşlarımız, şovlarımız bu şekilde. Gayet güzeller. Şu anda şovlarımızı da oturtturduk. Japoneslerimizi de oturtturduk. Çek olarak da zaten elimizde 3-4 tane artık yumurtlamayan çift kaldı. Onları da değiştireceğiz. Şimdi tekrar ön kameraya geçelim arkadaşlar. Videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, show jumbolarımız gördüğünüz gibi bu şekilde. İnşallah sevmişsinizdir videoyu. İnşallah güzel olmuştur. Üretimhanemiz şu anda gerçekten beklediğimizin daha üst seviyesinde gidiyor. Çünkü biz üretimhaneyi açalı daha 5 ay, 5 ay mı oldu? Berto. 5-6 ay mı oldu?
Tam 5 ay oldu ya.
Tam 5 ay oldu ve 5 ayda bu bir başarı arkadaşlar. Şu anda 5 ayda bu kümeste sadece 3 çiftte bir hareket yok. Onlar da bizim kendi kuşlarımız değil arkadaşlar. Yani 5 ayın içinde bu bir gerçek bir başarı ve tabii başarının yanında şans ve tecrübe de gerçekten etkili oldu. Allah'ın takdiri, bu şovları kimisi koyuyor, bir yıl bekliyor, 2 yıl bekliyor, ondan sonra çalışmaya başlıyor. Ama biz attık, gerçekten güzel eşleşmeler yaptık. Risk aldık, paramızı harcadık ama gördüğünüz gibi şans.
Nasıl hayvan ekliyor?
Aynen öyle. Berto da güzel hayvan eşliyor. Yani şu anda yaptığımız şeyler iyi gidiyor. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.